otuz saniye süresi bitmeden oyunculardan herhangi bir mendili alıp serbest bölge dışına çıkarsa altmış saniye kuralı başlar. Mendili alan oyuncu altmış saniye içerisinde kendi sahasının dip çizgisini geçmek zorundadır. Geçemeyen veya bu süre içerisinde ebelenen oyuncu yanmış sayılır.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi,
otuz saniye içerisinde oyuncuların her ikisi de tarafsız alana girmezlerse her iki oyuncu da yanmış sayılır.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, beş, dört, üç, iki, bir,
otuz saniye süresi başladıktan sonra mendili alan oyuncuya serbest bölge içerisinde rakip oyuncunun dokunması yasaktır. Dokununca yanar.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz,
Bu durumda Serap yandı. otuz saniye içinde oyunculardan biri tarafsız alana girer, diğeri tarafsız alanın dışında durursa tarafsız alana giren mendili almak zorundadır. Almadığı takdirde yanmış sayılır.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Oyuncuların her ikisi de otuz saniye içerisinde tarafsız alana girmiş ve her ikisinden biri de mendili almamış olursa oyuncuların her ikisi de yanmış sayılır.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Her iki oyuncunun da mendili tutması durumunda aynı oyuncular tekrar oynar ve buna baş hakem karar verir.
yirmi dokuz, yirmi sekiz,
Mendili alan oyuncu mendili aldıktan sonra yere düşürürse yanmış sayılır.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, elli dokuz, elli sekiz, elli.